Merhaba arkadaşlar. Alya'nın kendi uğraşlarıyla yüzmesi diyeceğim de. Alya ilk defa denize giriyor. Yani kendi başına arkadaşlar. Genelde burası soğuk olduğu için girmez. Ama şimdi su biraz sıcak olunca kendi başına bir şeylerle çabalıyor. Evet, evet. Hadi Ahmet bir de sen de al görelim. Ahmet de bu sene ilk defa böyle kendi başına cesaret ederek giriyor gerçekten. Normalde çok zordu. Alya da böyle kendi başına oynuyor.
Arkadaşlar kaç saniye oldu saydım değil mi? Hadi ben Arkadaşlar yeni bir artık uzanabiliyorum bakın.
<laughs>
Gördünüz mü?
Göremezler. Uzaktasın biraz anneciğim. Yan yatarsan görebilirler. Evet. Oh, bakın.
Ha?
Alya da yüzüyor. Bakın Alya nerede?
Hadi hadi bana gel. Arkadaşlar gelsin hadi. Benimki tamam. Gel yüz.
Hadi yüz bir kere görsünler anneciğim. Hadi.
Gel yüz. Arkadaşlar bizi görsün hadi. Ay aferin.
Hadi evet hadi hadi. Hadi cesaret. Az daha cesaret. Aferin kızıma. <laughs>
Anne çamur evledim. Çamur geldi.
Çamura değdim. Çamurla oynuyorsunuz da o yüzden. Hadi bay bay yapın bize bir.
Bay bay.
Sonra daha güzel detaylı bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Nasıl?